Merhaba, adım Burak Çelik. Almanya'nın Bremen şehrinden geliyorum. otuz bir yaşındayım. Ben buraya bir tanıdığın aracılığıyla geldim, vasıtasıyla geldim, tavsiye üzerine. Buraya gelmemdeki nedenlerden en önemlisi diş etlerimin çok hassas olması. Soğuk veya sıcak yemek veya içeceklerde her dişlerim çok ağrıyordu. Bu da tabii diş etlerimden kaynaklandığını öğrendim doktor beylerden, doktor hanımdan. Çok da yardımcı oldular, cana yakınlar, çok insaniyetliler. Bunun yanında tedavi sürecini öncesi, esnası ve sonrasında da ayrıntılı bir şekilde bilgilendirdiler. Yani içimi rahatlattılar. Çok memnun kaldım. Hiçbir sorun yaşamadım, sıkıntı yaşamadım. Yani çok memnunum. Gelmek isteyenlerden hani aklında soru işareti olanlar, hani iyi yaparlar mı, o kadar zahmete girecek, değer mi diye kendisine soranlar kesinlikle soru işaretlerinin kafası kafalarından kalsınlar. Ben kendim yaşadım. Çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlarımı da getirmeyi düşünüyorum hatta.